Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Biliyorsunuz peygamberlerin sıfatlarını birer birer paylaşıyordum. Bugün de Es-Seca'a, cesaret sıfatını paylaşacağım. Bütün peygamberler çok cesurdurlar. Asla aralarında korkağı yoktur. Allahu Teala yeryüzüne yüz yirmi dört bin peygamber göndermiştir ve hepsi de çok cesurdurlar. Örnekler verecek olursak Musa aleyhisselam ve abisi Harun aleyhisselam ile birlikte bir milyon altı yüz bin askeri olan Firavun aleyhinnâle'nin sarayına dalıp onu imana davet etmişlerdi. Asla korkmadılar, çok da cesur davrandılar ve onlarda bütün peygamberlerde tabii korkular vardı. Ne gibi? Ee, Musa peygamberin ilk asasını yere attığında dev gibi yılana dönüştüğünde irkilme meydana gelmişti tabii ki. Tabii korku deniyor bunlara. Nasıl insanlarda böyle akrep, yılan tarzı şeyler gördüklerinde tabii korku oluyorsa bu tabii korku peygamberlerde vardı ama asla düşmanlarından, insanlardan ve cinlerden korkmazlardı. Çok cesurdurlar. Hakeza İbrahim aleyhisselam. Ya birkaç tane örnektir. Bütün peygamberler çok cesurdurlar. İbrahim aleyhisselam Nemrut aleyhinnâle'nin karşısına çıktığında akli ve nakli delillerle onu alt etmiştir. Ve Nemrut aleyhinnâle sinirlenip onu ateşe attırmıştı ve ateşe Allahu Teala emretmişti ki serin ve selamette ol diye. Ve ateş ona hiçbir zarar vermemişti. Buradan da neyi anlıyoruz? Alimler dediler ki Allah bir şeyde, yani bıçakta kesmeyi yaratmadıysa, ateşte yakmayı yaratmazsa bir ateş tek başına yakmaya muktadir değildir. Bir bıçak tek başına kesmeye muktadir değildir. Yani onu yaratan Allah'tır. Tıpkı insanları ve insanların fiilini yarattığı gibi. Allah her şeye kadirdir ve hiç kimse onu aciz kılamaz. Yine hakeza bütün en üstün sıfatlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da olduğu gibi en cesurları da oydu. Bütün peygamberler çok cesurdurlar. En cesurlar da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. Müşriklerin karşısına çıkıp ey Mekkeliler, La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyiniz ki kurtuluşa eresiniz diye. Yine hakeza sahabelerden en cesuru olan Hazreti Ali Efendimiz bile ne diyordu? Savaşların en kızgın olduğu anlarda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasına sığınırdık derdi. Yani bu da peygamberlerin ve Peygamber Efendimizin çok cesur olduğunu gösteriyor. Bazı kimselerin iddia ettiği gibi hani diyorlar ya haşa Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye kaçtı diye, haşa ve kelle, kaçtı denmez. O Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın emrini yerine getirmek için gitti. Allah'tan ona vahiy geldiği için Mekke'den Medine'ye hicret etti denir. Ama asla kaçtı denmez. Bir peygambere kaçtı, korktu demek yakışmaz. Nitekim bu tür şeyler onlarda yoktur. Hepsi çok cesurdurlar. Hepsi Allah'ın emirlerini yerine getirirler ve asla düşmanlarından, insanlardan ve cinlerden korkmazlar. Hepsi çok cesurdurlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.